Bugün Herkül'e gelen kargoyu açacağız. Bakalım neler söylemişiz. Hep birlikte açalım beraber. Çok güzel paketlemiş gönderen kişi. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Yulaf söylemiştim. Bunu da ilk paketlemişler. Bir paket daha. Abi poşet <laughs> masrafından hiç kaçınmamış. <laughs> Şaka gibi. Bir poşet daha. Bir poşet daha. Önce şunu açalım. Büyük olanı. Aa, bu şey. Yatak söylemiştim. Üstüne çıkıp uyusun diye. Bunu kafese takınca gösteririm tekrardan. Sağ olsun yanında da bir tane top hediye göndermiş. Aa, bir top daha. <laughs> Bir top daha. Bir top daha. Şimdi diğer pakete geçiyorum. Bakalım bunun içinden başka paket daha çıkacak mı? Ha, yok, çıkmadı artık. Aa, bu da şey. Merdiven almıştım. Herkül oynasın diye bir merdiven almıştım. Tahta bir merdiven. Onda boyu bayağı uzun. Bunu da sevecektir diye düşünüyorum. Bunu da kafese takınca gösteririm. Sağ olsun içine bir tane de hediye gaga taşı koymuş. Bu hediye geldi. Bu siparişin yanında hediye olarak geldi. Kargomuzdan bunlar çıktı. Bir de bunları kafeste göstereceğim.